Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 1000 kupaya çıktık. Ve evet, abimin tavsiyesi üzerine bugün bu 1000 kupadaki bütün savaşçıları alacağım. Şuradaki 9 küçük bir büyü de açacağım. Ve evet, isterseniz ilk olarak şu küçüklerle mi başlayalım? Kupa yoluyla başlayalım. Evet, kupa yoluyla başlayalım. İlk karakterimiz Bull, aldık. Aman Allah'ım, Bull çıktı. Evet, ücretsizleri açalım. Biletli etkinlik, robot. Şu zaten bir şey. Ha, bu arada arkadaşlar, benim kuzenim sağ olsun bir seviye hesaptaki Nita'yı iki seviye yaptı. Bull alsın, o da yükselsin, ne olacak. Tabii savaş kutusu olsun. Evet. Oha! Oha! Jesse çıktı. Oha! Evet. Şimdi Jessie'ye verelim. Evet, şimdi ilk büyük kutu. Açtım, açtım. Bir bok çıkmadı. Evet. 50 altın. Savaş kutusu. Evet, küfür ettiğim için özür dilerim. Şunu Rosa'ya verelim. Şu 50 altın. 10 bilet. Oha! Oha, ne lan bu? Brock. Brock çıktı. Brock. Brock. Oha. Abi 3 karakter. Bir videoda 3 karakter. Bir tane daha ver.
Görebiliyordum. Havada süzülen beyaz bir şey fark ettim. Kar tanesi.
Evet. Hadi ya, bir tane daha ver. Hadi. Hadi. Evet. 3 karakter var mı ya sadece?
Şaşırmıştım. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim ve aralık olan kapıdan
Evet. Ne çıkıyor? Bir şey mi çıkıyor? Allah Allah, ne çıkacak?
Yağan karın altında koşmaya başladım.
Ne lan bu? Oha, Rico çıktı. Rico çıktı. Rico çıktı. Rico çıktı. Rico çıktı. Oha. Oha. 4 karakter bir videoda. Oha. Bull, Jesse, Brock, Rico. Of. Çok iyi. Oha. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum.